Herkese merhaba. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir model başlayacağız inşallah. Model bizim her zamanki gibi. İpim altın başan üç yüz seksen üç numara. Oğlumun isteği üzerine mavi ve lila kullanacağız. Modelimizin yapım aşamasına geçelim Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemizi çektik ve başlıyoruz hanımlar. üç adet zürafa yapacağım kenarına. bir, iki ve üçüncü zürafamı da gördüğünüz gibi oluşturdum hanımlar. Daha sonrasında buraya bir yuva yapıyoruz. Yapmış olduğumuz yuvadan tekrardan geri dönüyoruz. Bir adet sık iğne yapıyorum. Sinek kanadı yapıyoruz hanımlar. Bir adet pırpırımı oluşturdum. Aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan bir adet sinek kanadı, bir adet daha pırpırımı oluşturdum ve aşağıya iniyorum. Arasına zürafa yapacağım. Şöyle göstereyim. dokuz adet zürafa yapacağız hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu zürafamı da gördüğünüz gibi oluşturdum hanımlar. Şimdi tekrardan bir adet daha zürafamı yapıyorum ve geri dönüyorum. Tekrardan yuvanın içine bir adet sık iğne oluşturuyorum. Sinek kanadı oluşturuyoruz hanımlar. Şimdi tekrardan kenarına normalde dokuz adet zürafa yapıyoruz ama ben üç adet yapıp bırakacağım. bir, iki ve üçüncü zürafamı da gördüğünüz üzere oluşturdum hanımlar. Evet hanımlar, aramız bu şekilde olacak. dokuz adet zürafa yapıyoruz. Taban kısımlarımız bu şekilde. Şöyle tekrardan göstereyim. Şimdi çiçeklerin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Üçüncü zürafaya batıyoruz. üç adet pırpır oluşturuyoruz. bir, iki ve üçüncü zürafamı da gördüğünüz gibi oluşturdum hanımlar. Evet hanımlar, şimdi buraya batıyoruz. Gördüğünüz gibi Kameramı şöyle düzelteyim. Tekrardan buradan bir yuva bırakıyoruz. Parmağınıza destek alabilirsiniz. Bırakmış olduğunuz yuvaya bu şekilde batıyoruz. Bu şekilde elinize destek alarak çekebilirsiniz. Şimdi çiçeklerimizin yapım aşamasına başlıyoruz. Bir adet pırpırımı oluşturdum. Gördüğünüz gibi. iki ve üçüncüyü de gördüğünüz gibi oluşturdum. Evet. Birinci çiçeğimizin yapım aşamasını gördüğünüz gibi oluşturdum. Şimdi ikinci çiçeğimizin bu şekilde üç adet çiçeğimiz olacak üstünde. iki İpimiz çıktı. İp payını biraz herhalde sanırım küçük bırakmışım. Şimdi tekrardan yukarıya çıkıyoruz. Bu şekilde aşağıya iniyoruz. Pırpırımı oluşturdum. Küçük bir pırpır oluşturduktan sonra geri kalan çiçeklerimizin yapım aşamasını oluşturuyoruz hanımlar.
Evet, gördüğünüz gibi çiçeğimi oluşturdum. Şimdi bir, iki, üçüncü zürafaya bir adet sık iğne yaparak iniyoruz. Arasındaki ipini çok iyi dengelememiz lazım hanımlar. Ne sağdan çeksin ne soldan çeksin. Sonrasında üç adet pırpır yapıyorum. bir, iki ve üçüncü pırpırımı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Diğer çiçeğimi de oluşturup hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimi tamamladım ve geldim. Ben bu şekilde iki adet yaptım size göstermek için. Şöyle arka kısmını da göstereyim tersten gidenler için. Modelim bu şekilde hanımlar. Ee, çok severek yaptım açıkçası. Taban kısmı oldukça, yapım aşaması çok kolay. Üst e, ara olma, e, ara hiç yok denilecek kadar az. Ben olsam bu modeli yazması karşı taraftan yüz seksen liradan yaparım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beni buraya kadar e, izlediyseniz beğeni ve yorum yaparsanız şimdiden teşekkür ederim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.